Çocuğunuzu daha önce hiç diş hekimine götürmüş müydünüz? Ben bugün pedodonti uzmanlığının, yani çocuk diş hekimliğinin çalışma alanlarından biraz bahsetmek istiyorum. Pedodonti uzmanı kime denir? Diş hekimliği eğitiminin üzerine yaklaşık birkaç yıl daha sadece çocuk hasta bakan ve uzmanlık eğitimi alan hekimlerdir aslında pedodonti uzmanları. Peki neden böyle bir alana ihtiyaç duyuluyor genel itibariyle? Düşünüldüğünde çocuk hastaların korkuları, sevinçleri, üzüntüleri, hayal güçleri yetişkinlere nazaran çok daha farklı olabiliyor. O yüzden hani yetişkinlerin bile diş hekimi koltuğundan korktuğu, korkabildiği düşünüldüğünde çocukların bu alanda daha özel bir ilgiye ihtiyaç duydukları bir gerçek. Çocuğun diş hekimi koltuğunda varsa eğer korkularını, ön yargılarını kırmak çocuk diş hekimlerinin görevi. Çocuk koltuğa oturduğunda ona rahat bir ortam sağlamak, ona huzurlu bir ortam sağlamak, hekime güvenmesini sağlamak aslında en başta gelen faktörlerden birisi bu. Aslında pedodonti uzmanlarının, çocuk diş hekimlerinin en temel amacı çocuğu yetişkinliğe, ergenliğe hem diş hekimi fobisi oluşmadan ulaştırabilmek hem de iyi bir ağız diş sağlığıyla ulaştırabilmek. Bizim aslında en temel amaçlarımızdan birisi de bu.